TRT Türk'ten Brezilya 2014'ten hepinize merhaba sevgili izleyenler. Türkiye'de saatler 16.10'u gösteriyor. Artık Dünya Kupası'nın başlamasına sadece 8 gün kaldı ve bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftadan beri Brezilya 2014'te grupları detaylandırıyoruz. Sizlere son gelişmeleri aktarıyoruz. Takımların gruplarda neler yapabileceğini konuşuyoruz. Bugün de Sinan Tural'la birlikte son grubumuz olan H grubunu paylaşacağız. Sizler de Twitter'dan bize TRT Brezilya 2014 adresinden soru, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz diyelim ve vakit kaybetmeden programımızı başlatalım. Sinan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık bugün grupları noktalayacağız. Son grubumuz H grubu. Belçika, Cezayir, Rusya ve Kore Cumhuriyeti var. Önce grupla ilgili genel olarak neler söylersin?
8 grup arasında son güne kalan grup turnuvanın en dengeli grubu. Onu diyebiliriz. Belçika tabii ki bir adım önde son dönemlerde yetiştirdiği önemli yıldızlarla birlikte ama bir dengeye baktığımız zaman güçlerin en yakın olduğu grup olarak söyleyebiliriz H grubunu.
Aslında C grubu için de benzer şeyleri söylemiştik. O zaman da demiştin ki C ve H grubu bu kupanın aslında birbirine en yakın takımlarını içeren gruplar.
En şanslı kuralların çekildiği grup ama mesela orada Yunanistan çok iyi durumda değil. Kolombiya biraz değil, epey bir üstlerinde. Yani Falcao olmamasına rağmen ama bu H grubu tam böyle dengede bir grup gibi gözüküyor. Yani Belçika payını vermekle birlikte.
Şimdi dengedeki grubu detaylı bir şekilde konuşmaya başlayacağız. İlk takımımız Belçika olacak ama önce bir Belçika'yı yakından tanıyalım. Arkasından sohbetimize başlayalım. Belçika'nın kupa yolculuğu böyleydi bugüne kadar. Bakalım bundan sonra ne yapacak 2014'te?
Bu turnuvada şöyle Belçika başaltının en büyük sürpriz olması gereken başaltı takımlarından bir tanesi. Şu turnuva şöyle bir şey gösteriyor, yani öncesinde en azından favorilerde sorunlar var. Yani böyle çok sağlam, güçlü, kağıt üstünde iyi olabilirler ama baktığımızda sorunları olan favoriler var. Bu turnuvanın ben baş altından sürprizlerin turnuvası olabileceğini düşünüyorum. Yani bunu final anlamında söylemiyorum ama bir yarı finalde bir veya iki tane başaltı takımı görebiliriz. Yani İsviçre, Belçika, Bosna Hersek, Hırvatistan, Kolombiya bunlara adaydır. Bunların arasındaki en hazırı, en kadro itibariyle, form durumu itibariyle Belçika'dır. Yani şu anda Avrupa'nın 1-2 numarası kalecisi kim diyorsanız Oradakidir. Courtois'dır. Yani 22 yaşında geçen sene UEFA Avrupa Ligi'ni aldı. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon final oynadı. La Liga'yı aldılar. 22 yaşında ve müthiş bir tecrübe kazandı. Çok iyi bir kaleci. Başta bunu söylemek lazım. Son katıldıkları Dünya Kupası'nda Wilmots o takımın oyuncusuydu. 3 Dünya Kupası peş peşe katılmıştı. 94'te de vardı. 98'de de vardı. Şimdi genç bir teknik adam olarak takımın başında.
Wilmots ayrıca oynadığı 8 maçta 5 gol atarak Dünya Kupalarında en çok gol atan Belçikalı futbolcuymuş. Belçika'yı konuştuk. Şimdi sıra Rusya'da. Rusya 2006 ve 2010'da elemeleri geçemedi. 2018'de de ev sahibi olacak.
Yani bu kadar büyük bir futbol geleneği olan bir ülkenin 1994'teki Salenko dışında bir hatırası yok gibi gözüküyor. Bunu da biraz alıntı yapmış olayım. FourFourTwo'nun bu ay hazırladığı çok güzel bir Dünya Kupası özel sayısı var. Rusya ile ilgili söylediği güzel bir cümle bu. Yani Salenko dışında da artık bir hatıra bırakmak durumundalar Dünya Kupası'nda. Çok kötü iki deneyim. Avrupa Şampiyonası'nda da çok kötüydüler 2012'de. Capello geldi. Bu takımın en büyük yıldızı Fabio Capello. Yani bir şeyler katmak, bir şeyler yapmak, bir şeyler değiştirmek zorundadır.
2010'da da İngiltere'nin başındaydı.
2010'da yapamadığını, İngiltere'de bir şeyler değiştirmek çok zordur. Onu yapamadı ama burada yaptı. Yani burada değişikliği yaptı ve Portekiz'in önünde grubu önde bitirdi. Yani bu önemli bir detaydır burada. İstediği oyun tarzını oturtturduğunu söyleyebiliriz. Yani golü hızlı düşünen, kolay gol yemeyen,
10 eleme maçında 5 gol yemiş.
4 gol yiyen İspanya 3 gol yemişti. Belçika 4 gol yemişti. Yani en az yiyenlerden biri turnuvada, doğru söylüyorsun. Capello takımı oldular yavaş yavaş. Bu turnuvada da Dasayev'in çok adı geçti tanıtım klibinde. Onun veliahtı, yani onun seviyesinde olmadı henüz ama belki de olamayacak ama Akinfeev var. Hala formda bir kaleci. Rusya için şunu söylemek lazım aklıma gelmişken, bütün oyuncuları ligde. Rusya Premier Lig'de oynuyor. Biraz muhafazakarlar bu konuda dışarıya.
5 isim CSKA Moskova'dan, 6 isim de Dinamo Moskova'dan geliyor.
O bile tartışma konusu oldu. Şampiyondan 5 isim niye alıyorsun? 6 isim niye lig 4.'sünden, 3.'sünden alıyorsun diye. Ama şöyle iyi bir hava yakaladılar. Portekiz'i geçmek onlara çok iyi bir şey kattı. Yani bu Capello 1-2 basın toplantısı da söyledi onu. Yani Portekiz'i geride bıraktıysak biz Dünya Kupası'nda son iki turnuvada olduğu gibi gitmiyoruz dedi. Bu anlamda önemli. Berezutski,
Capello şunu da söyledi bu arada. Herkes grubun favorisinin Belçika olduğunu söylüyor ama bana göre favori biziz dedi. İddialı da bir açıklama yaptı.
Capello hep böyledir. Yani Mourinho'nun bir üst kuşağı hocalardandır. Arrigo Sacchi, o böyle severler sataşmayı, tahrik etmeyi, hiç lafını da esirgemezler. O anlamda doğru. Şöyle bir şeyi var tabii ki. Bunu söylerken en fazla güvendiği şey kadronun istikrarı. Belçika'daki yeni oyuncuların yetenekli olması çok büyük avantaj ama yeni bir kuşak tabii ki. Yani en büyük handikapları da o zaten. Eğer bir hayal kırıklığı yaşarlarsa bundan yaşayacaklardır. Yani futbollarından, yeteneklerinden dolayı değil. Rusya'da tabii ki Berezutski, Ignashevich, CSKA'nın şampiyonun stoperleri. 3-4 yıldır beraber oynuyorlar. Arkalarında Akinfeev yine beraber oynuyorlar. Bu önemli bir artı tabii ki. Rusya'nın bir türlü aşamadığı bir sorun var büyük turnuvalar için: Kerzakov. Yani Rusya futbolunun en önemli santraforu son 7-8 yılda. Liglerde çok iyi iş yapıyor ama bunu milli takıma bir türlü büyük turnuvaya özellikle bir türlü taşıyamadı. Ne 2010 elemelerinde ne de 2012 Avrupa Şampiyonası'nda o beklenen patlamayı yapamadı. Ligde yapıyor ama bunu büyük maçlara çıkaramadı. Burada Kerzakov'un yanında başka bir santrafora güveniyorlar. Yine Alexander Kokorin'e güveniyorlar. Genç bir oyuncu. Çok iyi bir çıkış yaptı bu sezon ve 17-18 tane gol attı ligde. Kerzakov'la birlikte iyi bir uyum yakaladı. Yani Kokorin çok hareketli, araya iyi giren, zorlayan, Torres'in iyi halini hatırlatıyor. Yani böyle ayağını dürtüp gol atabilen bir oyuncu. Alakasız bir yerden girip gol atan bir oyuncu. Bu turnuvada da
Dikkat edilmesi gereken isimlerden biri.
yani Rusya Ligi'nde kalmayabilir bu turnuva sonunda. Yani takip edilen bir oyuncu bu anlamda. Danisov, Shirokov ve Fayzulin orta sahada oturdular. Burada Zirkov uzun süredir yok. Bu takımın Rusya futbolunun önemli oyuncularından biriydi. İşte yani eski Chelsea'li, CSKA'lı yılları yok. Ama son birkaç maçtır Capello onu sonradan oynatıyor. Zirkov girerse sol tarafta her zaman bir tehlike yaratabilecek bir oyuncudur. Ama bu da takımda Şirakov'un ne yapacağı takım açısından önemli. Yani kilit bir oyuncudur bu anlamda. Takım kaptanı yaptı onu özellikle. Bazen zeki hocalar bunu yapar. Yani problemli oyuncu ya da düşüşte bir oyuncu ama o potansiyelini bildiği için sorumluluk verir. Capello da onu takım kaptanı yaptı ve bunu hakkını verdi. Yani ligde çok iyi oynamadı, Zenit'te tutunamadı, kiralık gitti.
Ama milli takımda iyi işler yapıyor. Rusya'nın da bir iki tane Zirkov kenardan geldiği zaman yedek kulübesi fena değil Rusya'nın da. Mesela Zirkov çok önemli bir oyuncu kariyeri var. Capello ondan bir şeyler bekliyor. Yani 11'de olmasa bile yedekten gelip bir şeyler yapmasını bekliyor. Bir de tabii ki 22-23 yaşındaki Zagaev çok önemli bir oyuncu. O da Şirakov'un alternatifi ya da partneri de olabilir zaman zaman. Yetenekli bir 10 numara o da. Yani böyle baktığınız zaman Capello'nun dayanacağı ve karşıya saldıracağı lider, favori biziz grubun diyeceği bir kadrosu var elinde. Yani sadece oyuncu kalitesi Belçika kadar değil ama Capello faktörü ve oyuncu grubunun nispeten daha tecrübeli olması Rusya'nın önemli bir avantajı Belçika karşısında.
Bakalım nasıl izleyeceğiz. Şimdi Belçika-Rusya arasındaki konuşmaya girmişken biraz önce söyledik ya 2002 yılında iki takım yine H grubunda karşı karşıya geldi.
Evet.
Gülen taraf Belçika olmuştu. Rusya'yı 3-2 yenerek bir üst tura çıkmayı başarmıştı.
Çok güzel bir maçtı.
Evet, o maçın özetini bir izleyelim. Arkasından sohbetimize devam edelim. 2002'de durum böyleydi. Gülen taraf Belçika olmuştu. Bakalım bu yıl neler yaşayacağız her iki takımın karşılaşmasında.
Yani bu maçtan da hareketle belki de şunu söylemek lazım. Yani bu gruptaki maçlar çok güzel olacak. Yani dört takım da geldiğinde de konuşuruz. Çok güzel futbol oynamaya çalışan takımlar. Hücumu düşünen takımlar, topu kendisinde tutmaya çalışan, pas yapan takımlar olduğu için bu turnuvada da bunu seyredeceğiz. Gollü maçların da adaydır bu grup. Çok fazla 3-2, 3-1, 4-2, 4-3'lük 1-2 maç görebiliriz burada.
Bakalım Rusya kimse bizi yakalayamaz sloganıyla geliyor ama yakalayabilen olacak mı? Hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz, artık çok da az bir zaman kaldı zaten diyelim.
O kadar çok rahat bu gruptan güle oynaya çıkamazlar. Öyle zor biraz.
Bakalım bunları yine ilerleyen programlarda tabii ki maç özetleriyle birlikte konuşacağız. Güney Kore diyelim.
Güney Kore az önce bıraktığım yerden, yani Güney Kore'deki notlarıma bakarken oradan sözü aldım. Yani güzel futbol oynayan bir takım bir kere Güney Kore. Ama şöyle şaşırtıcı sonuçlar aldı son dönemde. Yani onun öyle bir panik halleri var şu anda. Yani aslında yetenekli oyuncuları var. Güzel futbol oynuyorlar. Yani maçı bırakmayan bir takım, koşan, dinamik bir takım. Ama ilginç sonuçlar aldılar. Costa Rica'yı bir tek yenebildiler. Tunus'a yenildiler. Amerika Birleşik Devletleri'ne yenildiler. Meksika'ya 4-0 yenildiler. Yani Tunus'a daha geçen hafta yenildiler hazırlık maçlarında. Yani bu biraz onlar açısından şaşırtıcı sonuçlar. Yani bakalım.
Güney Kore'yi detaylandıracağız ama Güney Kore'nin de kupa yolculuğunu bir izleyelim. Arkasından takımın detaylarını konuşalım.
FIFA sıralamasında 55. sırada bulunan Güney Kore bakalım 2014'te neler yapacak?
2002'deki başarıyı tabii bekliyorlar ama öyle kolay değil. Orada ev sahibi olmanın avantajlarını fazlasıyla kullanmışlardı. İyi bir takımları vardı ama ev sahibi olmanın avantajlarını yararlanmışlardı. İtalya maçını hatırlıyorum hemen şimdi klibi de izlerken. Son dönemdeki hazırlık maçları, az önce saydığım hazırlık maçları beni şaşırttı. Aslında iyi bir formları vardı. Asya Kupası'nda üçüncü olmuşlardı en son 2 yıl önce. Yani iyi geldiklerini düşünüyordum. 2010'da Nijerya Yunanistan'ı geçip ikinci tura çıktılar. Yani fena bir
Acaba bir taktik olabilir mi? Kendilerini göstermek istemeyip zayıf halka ilan edilip maçlarda sürpriz yapacak olabilirler mi?
şöyle güvendikleri oyuncular, yıldız adayları, bu turnuvadaki yıldız adayları çok genç. Yani kaleci Ju Sung Ryong, isimleri de söylemek o kadar zor ki ya.
Evet, çok zor.
Yani o biraz daha tecrübeli ve ona güveniyorlar. 2010'da da oynamıştı ama diğer oyuncuları genç. 21-22 yaşında yetenekli oyuncular. Avrupa'da oynayan özellikle. Ama onların bu baskıya nasıl cevap verecekleri önemli.
Bakalım maçları izlerken bunları görmüş olacağız ve artık grubun son üyesi Cezayir diyelim. Önce bir Cezayir'i de yakından tanıyalım, arkasından takımı detaylandıralım. Evet, Cezayir'i dördüncü kez Dünya Kupası'nda izleyeceğiz. Bakalım neler yapabilecek. Aslında baktığımızda çok büyük başarıları yok Dünya Kupası tarihinde. Ama enteresan başarıları var diyebiliriz. Çünkü Almanya'yı 2-1 mağlup ediyor ve tarihinde ilk defa Avrupa takımını yenen Afrika ülkesi oluyor. Arkasından İngiltere ile 1-1'lik bir beraberliği var. Zaten grup içerisinde aldığı tek puan da oradan, İngiltere'den. Baktığımızda çok başarılı bir takım değil. Grubun zayıf halkası diyebilir miyiz ya da sürpriz yapabilir mi?
Biraz haksızlık olabilir grubun en zayıf halkası demek. Bir kere başındaki Halilhodzic varken yani hiçbir takımı zayıf diyemeyiz. O her şeyle, ruhuyla, kendi futbolculuğundaki dönemde de olduğu gibi Yugoslavya ile birlikte iki Dünya Kupası'na gitmiş birinden bahsediyoruz. Bu takıma o ateşli ve hızlı futbolu getirdi. Ve Cezayir'in şöyle bir avantajı var. 7-8 tane iyi oyuncusu Avrupa'da oynuyor. Yani Fransa Ligi'nde olsun, İspanya Ligi'nde oynayan oyuncuları var. Bu onların için önemli bir avantaj. Yani Kore'den daha altta değiller şu anda gruptaki iddia itibariyle, onu söyleyeyim. İlk maçta Belçika ile oynuyorlar. Belçika'nın ilk bu jenerasyonun ilk Dünya Kupası maçı, ne yapacağı belli değil ama Cezayir'in oturmuş takım olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü mesela daha yeni mesela Ermenistan'ı 3-1 çok rahat yendiler. Slovenya'yı yendiler. Bugün Romanya ile hazırlık maçları var. İyi takımlarla hazırlık maçı yaptılar. Ve Cezayir'in bu gruptan İlk iki için ciddi bir mücadele vereceğini düşünüyorum. Çünkü dört takımın da, tam Belçika'nın isimleri çok üstte görünüyor ama dört takımın arasında öyle büyük bir güç farkı yok. Cezayir de bu ilk ikinin adayıdır.
Homojen dağılmış bir grup diyelim.
Evet.
Peki son artık bir iki cümleni alalım. Genel grupla ilgili hepsinin detaylarına girdik tek tek.
Arada da söylediğim gibi yani en güzel, en skorlu maçların oynanmaya aday bir grup burası. Güç dengesinin kura çekimiyle iyi denk düştüğü bir yer. Kağıt üstünde büyük favorilerin olmadığı bir grup. C grubuyla H grubunu daha önce de söylemiştik birkaç defa. Ve yeni oyuncuların kendini göstermeye aday bir grup. İşte Hazard dedik, Kokorin dedik. İşte burada Bentaleb var. Onlar için bir sürpriz oldu Bentaleb. Tottenham'da öyle bir sezon oynadı ikinci yarıda, 19 yaşında daha. Ve Dünya Kupası'nda kadroya girdi. 11'de de oynayacak muhtemelen. Bu genç oyuncuları izlemek ilginç olacak ve güzel maçlar. Yani bunun altını çiziyorum. Güzel maçlar izleyeceğiz H grubunda.
Programımızı da kapatmadan önce güzel maçlar dedik. O zaman programın fikstürünü bir ekranlara taşıyalım. Seyircilerimize hatırlatalım, arkasından programımızı kapatalım. Birinci maçlar 17 Haziran'da Belçika Cezayir arasında 19'da, 18 Haziran'da Rusya Güney Kore arasında 1'de. İkinci maçlar 2 Haziran'da, 22 Haziran'da Belçika Rusya arasında 19'da, 22 Haziran'da Güney Kore Cezayir arasında 22'de. Üçüncü maçlarsa her ikisi de 26 Haziran'da Cezayir Rusya saat 23'te, Güney Kore Belçika karşılaşması ise yine saat 23'te olacak diyelim ve artık bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Son bir cümle hemen araya gireyim. Yarın, bugün grupları tamamladık. Yarın bir konuğumuz var. Dünya Kupası'nın önemli seslerinden biri burada olacak.
O da sürpriz olsun. Bence söylemeyelim.
Hem TRT ekibini uğurlamadan önce onlarla birlikte bir program yapacağız. Hadi söylemeyelim olalım.
İsmi söylemeyelim, isim sürpriz olsun. Yarın sevgili izleyenlerimiz bizi takip ederek görsünler ismi de. Evet sevgili izleyenler, tarih yazan gollerle bugün de sizlere veda ediyoruz. Yarın aynı saate tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.